Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Çok güzel bir yazmam var. Bu yazmama 3 renk kullanacağım arkadaşlar. Yeşil ipim var arkadaşlar. Krem renk ipim var. Ve pembe renk bir ipim var arkadaşlar. İnşallah modelimizi beğenirsiniz arkadaşlar. Öncelikle bir hatırlatmada bulunmak istiyorum arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hemen modelimizin yapılışına geçelim inşallah. Evet arkadaşlar, öncelikle ben zeminini biraz hazırladım sizler için de. Evet arkadaşlar, ara modelimiz böyle. Hemen modelimizin yapılışına geçelim arkadaşlar. Hemen zülafamızın içine geri dönüyorum. Ve burada iki tane pırpırımızı yapıyoruz. Evet, tekrar ara zülafalarını 3 tane yapıyorum. Ara zülafalarını yaptım. Tekrar geri dönüyorum. Pırpırın tepesine çıkıyorum. Ve buraya 3 tane pırpırımı yapıyorum. Ve burada 3 tane pırpırımızı yaptık. Tekrar aşağı iniyorum ve baştaki zülafanın içine atıyorum. Ve burada da bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar ara zülafalarını 3 tane yapıyorum. Evet, ara zülafalarını 3 tane yaptım. Tekrar geri dönüyorum ve baştaki pırpırın içine atıyorum. Ve aynı şekilde burada da 3 tane pırpırımızı yapıyoruz.
Ve burada da 3 tane pırpırımızı yaptık. Tekrar aşağı iniyorum ve baştaki zülafanın içine. Tekrar burada bir tane pırpırımızı yapıyorum. Ve tekrar ara zülafalarını 3 tane yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Ve aynı şekilde burada 3 tane pırpır yapıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Ve burada da bir tane pırpır yapıyorum. Ve 6 tane ara zülafa yapıyorum. Tekrar zülafamızın içine dönüyorum. Ve içine 2 tane pırpırımızı yapıyoruz. Ve ara zülafalarına 3 tane yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum ve baştaki pırpırın içine atıyorum. Ve burada da 2 tane pırpır yapıyorum içine. Tekrar aşağı iniyorum baştaki zülafanın içine. Ve burada da aynı şekilde bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Burada ben 3 tane pırpır yaptım. Bu ara modelimiz içinde 2 tane pırpırımızı yaptık. Hemen diğer ipimizi alıyoruz.
Evet arkadaşlar, diğer renk ipimizi aldık ve baştaki pırpırımıza ipimizi bağlıyoruz. Tekrar üzerinden geçip diğer tarafa atıyorum baştaki pırpırın içine. Üstteki ipimizi de biraz bol bırakıyoruz. Ve aynı pırpırın içine küçük bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar burada zülafalarımı yapıyorum. Tekrar diğerine geçiyorum. Evet arkadaşlar, bu sıramızı bitirdik. Tekrar geri dönüyorum baştaki zülafanın içine ve burada da bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar zülafalarımı yapıyorum. Evet, diğer sıramızı da yaptık. Tekrar geri dönüyorum. Ve burada da bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar zülafalarımı yapıyorum.
Evet, tekrar geri döndüm. Ve burada da bir tane pırpırımızı yaptık. Tekrar zülafalarımızı yapıyorum. Evet, tekrar zülafalarımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, son zülafamızın içine iki tane pırpır yapıyoruz aynı yere. Ve burada iki tane pırpırımızı yaptık. Tekrar aşağı iniyorum. Her bir zülafanın içine bir tane pırpır yaparak ilerliyorum.
Evet arkadaşlar, hemen ipimizi kesiyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle. Ben diğer renklerini de yaptıktan sonra tekrar göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben diğer renklerini de yaptım arkadaşlar. Çok güzel bir model oldu arkadaşlar. Renkleri de çok güzel uydu. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdiden yapanlara kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.